Türk Kızılay Elazığ Şubesi ile Elazığ Avcılık, Atıcılık, Amatör Balıkçılık ve Doğa Sporları Derneği KEBAN'da engelli vatandaşlar için balık tutma etkinliği düzenledi.
Türk Kızılay Elazığ Şubesi, Elazığ Avcılık, Atıcılık, Amatör Balıkçılık ve Doğa Sporları Derneği ile birlikte Oltanı Al Gel, Engelin Yok sloganıyla Keban Yahyalı mevkiinde otuz engelli vatandaşla birlikte balık tutma etkinliği düzenledi. Etkinlikte engelli çocuklara dernek tarafından olta dağıtıldı.
Başta Rahman Başkanımız olmak üzere Balık Derneği Başkanımız ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Güzel bir etkinlik oldu bizler için.
Programa Keban Kaymakamı Hasan Akbulut ve Keban Belediye Başkanı Fethi Atlı da katıldı. Etkinlik kapsamında engelli bireyler balık tutup aileleriyle keyifli bir gün geçirdi.
Çek. Yakala onu bakalım.
Çek kenara, çek kenara. Buna, buna da hadi, buna geliyor. Buna geliyor. Çok geliyor.
Hadi alkış çalın bakalım.
Buna, buna, buna.
Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya etkinliğin amacından bahsetti.
Bu faaliyetimizin esas amacı engelli yavrularımızın, engelli bireylerimizin hakları olan sosyal projelerle, etkinliklerle hemhal olmalarını sağlamak, onların da bu haklardan istifade etmesini sağlamak, hem kendilerinin hem aile bireylerinin hem de velilerin de tarafımızca, toplumca önemsendiklerini, hatırlandıklarını anlamalarını sağlamak. İnşallah bu tarz etkinliklerimiz Türk Kızılay Elazığ Şubesi olarak devam edecektir.
Elazığ Avcılık, Atıcılık, Amatör Balıkçılık ve Doğa Sporları Derneği Başkanı Naci Turgut, engelli vatandaşların da sosyal hayatta yer almalarını istediklerini söyledi.
Buraya gelen e, bu birey arkadaşlarımıza aramızda bir engel olmadığını, bizim sloganımız da şöyle oldu bu aşamada: oltanı al gel, aramızda engel yok. Biz sadece bu insanları engelli olarak görmeyeceğiz. Onları her zaman yanımızda görmek istiyoruz. Yanımızda hissetmek istiyoruz. Onlarla beraber olmak istiyoruz.
Fırat'ın Murad'ı, Olta Balıkçılar kurucuları Murat Şimşek ve Muhammed Alparslan Turan, düzenlenen etkinlik için teşekkür ederek etkinliklerin devamının olması gerektiğini söylediler.
Güzel bir etkinlik. Gelen herkese teşekkür ederiz. Huzur var. <laughs> Balıkta huzur var her zaman diyoruz.
Bu tür etkinliklerin, faaliyetlerin ilimizde de, ülkemizde de, aslında tüm dünyada da daha çok artarak büyümesini istiyoruz, gelişmesini istiyoruz.
Türk Kızılay Engelsiz Kulüp Başkanı Metin Fırat, etkinliği düzenleyenlere teşekkür etti.
Böyle bir organizasyon düzenlediği için gerçekten e, engelli bireylerimiz bu açıdan e, böyle bir etkinliği hak ettiğini düşünüyorum. E, emekleri geçen tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum.